Merhabalar, ben İbrahim Ünal. Sizlere Kütahya Simav'dan seslenmeye devam ediyoruz. Bugün yine çok amaçlı güveçli mangalımızda aynı anda hem mangal hem de semaverimizde çayımızı demleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda doğal odun ateşiyle mangalımızda hem mangal hem de çayımızı demliyoruz efendim. Bu mangalımız ateşe ve ısıya dayanıklıdır. Gövdesi kalındır. Mangalımızın çapı 38 santim çapındadır. Semaverimiz paslanmazdır. Aynı anda isterseniz ben bunda güveçte değil de mangal kömüründe mangal yapmak istiyorum derseniz bu şekilde tel ızgaramız mevcuttur. Bunun içerisinde de kalın kömür ızgaramız mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bunu koyduğumuzda mangal kömürümüzü burada yakarken üzerine tel ızgaramızda mangalımızı yaparsınız. Veyahut da siz bunda güveçte değil de saç kavurmada saç yapmak istiyorum derseniz bu şekilde 40 santim çapında 1,5 milim kalınlığında siyah kavurma sacımızda.